Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ee, bugün sizinle önemli bir olay konuşmak için buradayım. Arkadaşlar biliyorsunuz ki e, çok büyük bir deprem yaşandı. E, yaklaşık on ilimizde. E, arkadaşlar depremin şiddeti e, çok şiddetli şekilde e, on ilde yaşandı. Önce gece dört on yedi gibi yedi nokta dört şiddetinde bir deprem yaşandı. Ee, biri yirmi dört geçe e, yedi nokta yedilik bir deprem yaşandı. Ee, bir yakın zamanda da, yani bir yarım saat önce falan da e, yedi nokta altılık bir deprem yaşandı. Ee, arkadaşlar <clears throat> depremi hisseden, hissetmeyen, e, depremi yaşayan, yaşamayan e, herkese çok geçmiş olsun. Arkadaşlar bizim bulunduğumuz şehirde e, biz depremi hissetmedik. Ama arkadaşlar e, depremin hissedilen e, şehrimizde depremin hissedildiği yerler de olmuş. Biz hissetmedik ama e, hissedenler olmuş yani. E, arkadaşlar e, can kaybı, yaralılarımız çok fazla. E, yaralan, e, yaralananları da Allah korumuş. E, gerçekten onlar da hayatlarını kaybedebilirlerdi. Çok şiddetli depremler oldu. Üç tane arka arkaya. E, tek bir günde arkadaşlar. E, gerçekten <clears throat> herkes hissetmeyen herkes de Allah korudu. E, arkadaşlar bizi de Allah korudu yani. Biz de hissedebilirdik. Biz de orada olabilirdik belki. E, eğer e, depremi hisseden arkadaşlarımız, yaralanan arkadaşlarımız varsa e, yorumlara yazsınlar arkadaşlar. E, ve kanalları da varsa e, abone olacağım arkadaşlar. E, siz de benim kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. E, bunun başka bir videosunu da çekeceğim e, az sonra. Arkadaşlar deprem çantası hazırlayacağız. Ve depremi Toca Life'da da canlandıracağım. Yani siz de yaşamış gibi olursanız e, yorumlarda belirtin. Çok sevinirim. E, görüşürüz arkadaşlar. E, sizi çok seviyorum. Bay bay.